Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masal, Anadolu masallarından üç dervişi anlatacağım. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Üç derviş. Taşım ağırdır demedim, kulağım sağırdır demedim. Masalcı bir kese vermiş, yok ben bulamam demedim. Düştüm yollara, yol yola eklendi, söz bir kere söylendi. Dönüşü yok bunun, keder bir kere dillendi. Taşım hafifledi, kulağım işitti. Masalcı kase, kase önüme düşüverdi. Ah kulağım, ah canım kasem, vah canım kasem. İçindeki bal mıdır o taş, taşan masal mıdır? Ben dinledim kase, kaseyi, şimdi siz dinleyin beni. Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak bir diyarlarda halkının huzur içinde yaşadığı bir kasaba varmış. Gürül gürül akan nehirleri, rengarenk çiçekleri, cıvıl cıvıl öten kuşlarıyla çok mutlu bir kasabaymış. Burası yolunuzun buradan geçecek olsa inanın bana hiç düşünmez, yola devam etmez, durup hemen bir ağacın gölgesine kurulurdunuz. Kuruldururdunuz da boşuna değil, kasabanın huzuru, huzuru sizi içine çeker, güzelim doğası onu seyretmeniz için sizi alıkoy, alıkoyardı. Günlerden hangi gün bilinmez, üç tane dervişin yolu da bu kasabaya düşmüş. E tabi aklın yolu bir, dervişlerin huzuru huzurla katlanmış, kasabanın doğası onları büyülemiş ve beğendikleri bir ağacın gölgesine kuruvermişler. Dervişler hallerinden memnun bir şekilde oturuyor, yanlarından gelen geçen de onlara selam veriyormuş. Dervişlerin gölgesine oturduğu ağacın hemen karşısında şirin bir ev varmış. Öğlene doğru bu evden bir kadınla genç bir çocuk çıkmış. Anne çoğul, anne oğul çarşıdan alışveriş yapmaya gidiyormuş. Kadın ağacın gölgesine oturan dervişleri görünce selam vermiş. Dervişler de kadına Allah'ın selamı üzerine olsun diyerek karşılık vermiş. Aradan saatler geçmiş. Kadın ve oğlu çarşıda işlerini bitirip akşama doğru evlerine döndüklerinde dervişleri hala aynı yerde otururken bulmuş. Akşam olmuş. Kadının marangozluk yapan kocası işten eve gelmiş. Adam elini yüzünü yıkayıp mutfakta yemek yapan karısının yanına gitmiş. Haline hatırını sormuş. Karı koca koyu bir sohbetin ortasındayken oğulları da yanlarına katılmış. Yemekler ocakta pişiyorken ailece sofraya oturup sohbete devam etmişler.
Kadın bir ara bey kapının önünde oturan üç derviş vardı. Gördün mü? Sen gelirken de hala orada oturuyorlar mıydı diye sormuş. Adam gördüm ya gördüm. Selamlaştık doğrusu. Mer- merak da ettim. Kimlermiş kimler kimlerdenmiş diye cevapladı karısı. Kadın kim olduklarını ben de bilmiyorum. Öğle saatlerinden beri arada ağacın altında oturuyorlar. Diyelim ki sofraya davet etsek demiş. Adam çok iyi düşündün diye cevaplamış. Karısına oğluna dönüp oğlum hadi hemen bir koşu gir, gidip dervişleri çağırıver demiş. Oğlan hızlıca evden çıkıp dervişlerin yanına koşmuş. Dedelerim akşam şerifleriniz hayırlı olsun dedik. Dedikten sonra annemle babam sizi soframıza davet ediyor. Buyurmazsınız diye düş, sormuş. Arkadaşlar bak bizim bak bu kadar e, emeğimiz sonrası like atıp abone olmayı unutmayın. Sakınlıkla kesinlikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şimdi devam edelim. Dervişler birbirine bakıp gülümsemiş. En yaşlı olanı annenle baban var olsun. Sağ olsun davetiniz başımız üstüne ama biz üçümüz birden sofranıza gelemeyiz. İçimizden sadece birini çağırabilirsiniz. Benim adım Muhabbet. Sağımdaki mülk, soku, solumdaki İkbal. Sen şimdi var git annenle babana söyle. Bakalım bizim muhabbet ve mülk mü ikbal mı istiyorsunuz evinizde demiş. Oğlan koşa koşa eve gidip olanları anlatmış. Kadın üç dervişi birden misafir edemeyeceklerini duyunca çok üzülmüş. Adam teselli etmek istediği karısına dönüp dur hemen üzülme hanım. Bu işte bir hayır var ama ne? Deyince oğlu babasının ne demek istediğini sormuş. Adam dalgın dalgın cevaplamış. Oğlanın sorusunun belki de hangi dervişi seçeceğimiz hayattan ne istediğimizle ilgilidir. Muhabbet, mülk, ikbal bunlardan birini seçtiğimizde dua niyetine geçecek belki de kim bilir. Oğlan babasının söylediklerini düşündükten sonra konuşmaya başlamış. Anneciğim, babacığım, ben bence mülk dedeyi çağıralım. Mülk demek zenginlik demek, varlık demek değil mi? Çok şükür halimiz vaktimiz yerinde ama daha zengin olmayı kim istemez? Adam bir süre oğlunun söylediklerini düşündükten sonra kendi fikrini söylemiş. Bence İkbal'ı çağıralım. İkbal demek her şeyin yolunda gitmesi demek. Yüksek makama ire, iyileşmek demek. Bakarsınız ben marangozlukta yükselir, hükümdarın marangozu olurum. Saraya mobilyalar yaparım. Güzel olmaz mı hanım? Oğlumuzun iyi bir tahsil görmesini, eğitim almasını sağlarız. Kadın oğluyla kocasını tebessümle dinledikten sonra İyi diyorsunuz, hoş diyorsunuz ama muhabbet demek sevgi, sevgiyle gelen huzur demek. Değil mi? Bütün bunlar sevgi olmadan neye yarar? Zaten bizim halimiz vaktimizde yerinde, çok şükür bir eksiğimiz yok. Bence dervişlerden muhabbeti çağıralım. Diğerleri de gelsin isterdim ama madem biri gelebiliyor o, o muhabbet dedi olmalı demiş. Adam da oğlan da hak, kadına hak verip söylediğini onaylamışlar. Kadın hadi oğlum hızlıca git de muhabbet dedeni eve çağır. Mülk dedenle İkbal deden için de sefer tasına koyarız yemekleri demiş. Oğlan hızlıca evden çıkıp dervişlerin yanına gitmiş ve en yaşlı olanına muhabbet dedeciğim sizi evimize davet ediyoruz demiş. Yaşlı derviş yanındakilerin dönüp e haydi bakalım dervişler bu güzel ailenin sofrasına misafir olalım demiş. Çocuk duyduğu şey karşısında şaşkına dönmüş. Nasıl yani dedeciğim? Hani de sadece biriniz gelecek evimize diye sormuş. Dervişler tekrar birbirlerine bakıp gülümsemiş. Yaşlı derviş oğlanın başını okşayıp siz eğer mülk deseydiniz evimizdeki sağımdaki derviş gelecekti. İkbal deseydiniz solumdaki derviş gelecekti. Ama siz muhabbeti seçtiniz. Güz yüzlü evladım. Muhabbetin olduğu yerde mülk de olur, İkbal de olur demiş. Duydukları karşısında çok sevinen oğlan üç dervişle birlikte evin kapısından içeri girmiş. O günden sonra bu güzel evde muhabbet de, mülk de, ikbal de eksik olmamış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki video, videolarımıza görüşürüz.